Merhaba arkadaşlar, bugün e, kısa bir duyuru videosuyla karşınızdayım. E, şimdi gördüğünüz gibi yeni bir hesap açtım. Açılı e, yaklaşık bir gün falan oldu. Belki bir gün bile diyemeyiz. Her neyse orasını boş verin işte. E, bu hesap isimden de anlayacağınız gibi e, bu hesapta bana görevler vereceksiniz. Şöyle para yatırmalı şeyler hariç istediğiniz görev verin. Ben de yapacağım. Kasacağım bu hesabı. İyice kasacağım, kasacağım, kasacağım. Ee, ondan sonra bu bu hesaba bir efsanevi veya kromatik e, çıkana kadar kasacağım. Ondan sonra onlardan biri çıktıktan sonra e, bu hesabı arkadaşımla on bin kupaya kadar getireceğiz. Ve on binden yüksek de olabilir. E, işte oraya kadar getireceğiz. Bir iki karakteri maxlayacağız. Ve bu hesabı bir çekiliş hesabı yapacağız. Daha aileye bağlamadık. Ama bir ara bağlayacağız. Bu arada kulübe de katılın. Kulübün kupa sınırı sekiz yüz bin gibi bir şey. O tarz bir şey. Şu an ben bine düşürdüm. Ay bine yükselttim. Normalde üç bin falandı. Her neyse. Bu kadar işte. Ne diyeyim. E, güle güle. Kendinize iyi bakın. E, ben de bu hesabı birazcık daha kasayım. Yorumlara görevlerinizi yazın. Ben de onları yapacağım. Neyse, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Konuşamadım işte, güle güle.